Ahmet Çeyiz kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Fred, bilmeyenler için Free G G ve Free G G'nin bug'ını göstereceğim arkadaşlar. Ve artık bıktım arkadaşlar. Bu videoyu üçüncü kez çekiyorum. Ben ama bir şey oldu, zor yaptım onu arkadaşlar. Şuradan Google'a giriyorsunuz. Açılıyor. Buraya arkadaşlar Free G G yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya G G'ye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Açılıyor. Ee, açıldıktan sonra arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor. Burada e, klik yazıyor arkadaşlar. Bu kliksi yirmi beş yaptıktan sonra şurada loket açılıyor. Bu böyle yeşil bir şey olduğunu şimdi unuttum. Unklet böyle bir şey olduğuna tıklıyorsunuz. Buraya Minecraft hesabı geliyor arkadaşlar bu bölgeye. Bir de bunu her, arkadaşlar bu, her gün buna basarak yapıyorsunuz. Her gün bu açılıyor. Sonra bastığınız yani aynı saat yapmanız lazım. Mesela ben yirmi bir otuz dörtte yaptım ya. Bir öbürsü gün yirmi bir otuz dörtte yapmam lazım yine. O, o zaman açılıyor. Bunu denemeyin arkadaşlar. Telefon numarası falan istiyor. Hem bazılarınızın telefonu yoktur hem de telefon olmuyor yani. Ben denedim. Bunun bug'ı da şöyle arkadaşlar. Başka birinin premium hesaplarını gösteriyor. Şöyle göstereyim. Ee, gittim de şeyine ezine çevir getirdi beni. Şöyle göstereyim. Bu arada arkadaşlar söyleyeyim. Eğer bir gün bile girmezseniz burada klikler siliniyor arkadaşlar ve şey, başka birinin hesabına girdiğiniz zaman günlük tıklama yapamıyorsunuz. O da kötü. Bir de şimdi şunun bilgisini vereyim. Başka birinin şeyine girdikten dur, girsin dur göster söylerim onu sonra. Of, niye hep bu geliyor ya? Aa, bakın arkadaşlar. Premium hesaplar. Ama arkadaşlar bunların hepsi tutmuyor. Çünkü çoğunun şifresi değiştirmiş. Az onu denemeniz lazım. Siz şifresini değiştiremiyorsunuz arkadaşlar. Bunun bir şey var. Minecraft sitesine girdiğiniz zaman e, yani e-posta şifre yazdığınız zaman e, Free G G, eğer premium hesap Free G G'dense sıfırlanıyor arkadaşlar. Bazıları değiştiriyor. Nasıl değiştirdiklerini bilmiyorum ama onların özel bir yöntemi var. Uygulama falan indiriyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar ama şunu söyleyeyim. Mesela kendi şeyiniz yani normal Free G G'ye girdiğinizde e, eğer bir gün bile, bir gün girmezseniz şu klikler siliniyor arkadaşlar. Şu ne kadar benim on bir kliğim vardı, silindi. Normalde bu on iki, on üç, on dört olacaktı. Yok, on üç olacaktı arkadaş. Yok, on dört, on iki kliğimdi. Normalde bu, burası on dört yazacaktı arkadaşlar. Maalesef silindi. Arkadaşlar dediğim gibi o bug yaptıktan sonra çoğu işe yaramıyor arkadaşlar. Neyse bu videoda bu kadar. İyi günler, iyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın.